Olá, pessoal.

Başlayalım. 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 Buyurun. Hocam siz Buyurun. hocam başlayabiliriz. İlk olarak siz değerlendirme <laughs> basın Tabii ilk önce e, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen sefer sahada buluşmuştuk ancak yeni bir düzende biliyorsunuz ki şöyle bir e, uygulamamız vardı. Bundan sonra her haftanın ilk e, salı günü birlikte teknik heyet ve bir tane oyuncuyla bu sohbeti gerçekleştirecektik ve oyun yaklaşırken de gelecek oyunla alakalı bir sohbetimiz olacaktı. cumartesi günü oyuncularımla Bursa Spor futbolcularıyla küçük sohbetlerimiz oldu ve kendilerine bir kendilerine şöyle bir ricam oldu. Ki, bir gün bize yardım ederseniz biz de size yardım edelim. Kısmet olursa haftanın ilk antrenmanında ya da ikinci antrenmanında sizi teknik direktörümüze teslim edeceğiz dedik. Şimdi de Allah'a Bundan sonraki buluşmada size bir söz vermiş olayım. Bundan sonraki ilk buluşmada da burada bir teknik direktör, bir de futbolcu arkadaşımız olacak. Onun dışında çok fazla merak edilen konu var. Siz sorun, ben cevaplayayım arkadaşlar. Buyurun. Ya. <laughs> Buyurun Buyuracağım hocam. şey söyleyeceğim. Şimdi teknik direktör dediniz. Evet. Bir sürü isimler dolaştı. Yani iki maç boş geçtik. Üç üçüncü maçları boş geçeceğiz. Onu merak ettim. Teknik direktörsünüz. Üçüncü maçı... Asla Cemal abi. Bursa Spor takımı kesinlikle Menemen Spor oyununa yeni teknik direktörü, yeni kadrosuyla çıkacaktır. Sabah yönetim kuruluyla Emin Bayar, Sayın Başkan hariç yönetim kurulu yaptığımız toplantıda kesin ve net tavrımdır bu. Menemen Spor maçına yeni bir teknik direktörle Bursa Spor sahada olacaktır. Buyurun efendim. E, hocam, ödeyecek, hmm. Şunu merak ediyorum. Bir önceki karşılaşmada andırma mücadelesinde Ali Hoca ile beraber bir görev değişimi mi yaşandınız? Biz sportif direktör olarak biraz daha konumlandırmıştık ama sanki sahanın içinde sizi daha aktif gördük. Bununla ilgili e, değerlendirmenizi e, Bursa Spor'la anlaşmam ve çalışma alanım kesinlikle sportif direktör olaraktır. Kendi mesleki kariyerimin planlamasında da teknik direktör yoktur sevgili arkadaşlar. Teknik direktörlük yoktur. Sadece oyuncu arkadaşların dışarıya reaksiyon vermemesi adına Türkiye'de bu işi yapan, daha önce yapan Aykut Kocaman, Emre Belezoğlu, Hakan Kutlu, Bülent Uygun gibi isimlerin de bu tip boşluklarda futbol takımlarına verdiği destek ortadadır. Benim ne teknik direktörlük beklentim ne de böyle bir planlamam var kariyerimde. Sadece bir oyun, hatta şunu size çok açık net söyleyebilirim. Bir, bir yatak odası sırrı gibi bir şeydir ama şunu net belirteyim size. Oyuncularımla birebir yaptığım e, sohbette de hatta soyunma odasında da arkadaşlar bugün sadece sizden bize yardım istiyoruz. Oyun anlayışımızı rakibi oynatmayan bir şekilde bölge olarak biraz önde değiştirmek istiyoruz. Bir gün biz size yardımcı olun, siz bize yardımcı olun. Bir gün de biz size yardımcı olalım şeklinde e, oyuncularımızla da bir sohbetimiz var. Çünkü oyuncuların özellikle bir önceki oyundan aldıkları farklı mağlubiyetten dolayı bir reaksiyon kaybı var. Yani oyuncunun da kenara reaksiyon vermesi lazım açıkçası. Hatta maç içinde de şimdi bilmiyorum neden her şeyden önce benim abim. Bakın ben bu konularda çok farklı düşünen bir insanım. Neden ara abiyle karşı karşıya getirmek istediğimi onu da bilmiyorum. Maç içinde de bunun tek sebebi buydu. Reaksiyon vermiyorlar. Yani biz Ali konuşuyoruz ama şöyle reaksiyon vermiyor. Sadece bir oyunluktu eğer e, duyulmak istenen buysa ben Bursa Spor Kulübü'nün kulübünün en başta bu sene, bu sene sağlıklı hale gelebilmesi adına ve daha sonra elimden ne geliyorsa geleceğiyle alakalı planlama yapma adına buradayım. Benim ne sahada ne hatta bakın çok net bir kere daha üstünü çize çize belirtmek istiyorum. Benim bir günüm diplomamın iki yılı. Benim kafamda teknik adamlık olsa zaten sahada olmazdım yani. Böyle bu konunun kapanmasını rica ediyorum. Yani en azından herhalde bir açıklayıcı bir durum olmuştu yani. Çünkü bunu Türkiye'de bu şekilde yapıp devam eden oldu. Ama daha ben oyun başlamadan oyuncularımdan sadece bir günlük yardım istedim. Çünkü bu geçişi geçirmemiz lazım. Her da çok önemli. Ee, onlar da sağ olsunlar bize yardımcı oldular. Hepsinden Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Buyurun. Bu Tolga Öztaş Hocam. Hüseyin Hoca maça geldi izledi. Ancak henüz bir gelişme yok. Hüseyin Hoca'da neler yaşandı? Şöyle Şimdi arkadaşlar, e, cuma günü sabahtan başlayan bir mesaim var. Açıkçası e, cuma cumartesi saat 2 e, iki, iki buçuk gibi tekrar Bursa'da oldum. E, oyun oynandı, tekrar İstanbul'a gittim. Bunu anlatıyorum ki taraftarlar merak ediyor. Yani e, bir şeyler üretmeye ve sessizliğin altında bir şeyler aranmasın diye net benim ağzımdan çıkan neyse odur. Buraya da o şartla yani. Bakın arkadaşlar ben Bursa Spor kulübüyle anlaş anlaşma da değil. Yani Bursa Spor ile birlikte bu yolda bir adım atmayı düşündüğümüz zaman yani tecrübelerimizden, bilgilerimizden faydalanılacaksa burada olalım şeklinde bir durumumuz var. Şimdi teknik adam konusunda, evet Yücel Hoca her şeyden önce çok değerli bir teknik adam. Bu ligde dört tane takım çıkarmış ve şu bir gerçektir de prensip anlaşmasına varılmış bir teknik adamdır şu anda. Hatta çok teşekkür ediyorum bir de kendisine, beni kırmayarak maça geldi. Yani özellikle rica ettim. Yoksa yardımcıları tarafından bu oyunu takip ettirecek. Çünkü bu tarz teknik adamlar arkadaşlar marketinki çok yüksek teknik adamlar. Yani bunlarla cuma anlaşıp pazar günü kulübeye sokma şansımız yok. Yani Bursa Spor'un da, Bursa Spor'da bu tarzda görev almak isteyen çok teknik adam var Türkiye'de. Ama Bursa Spor'un aradığı teknik adam modeli o, o modellerden değil. Yani Bursa Spor'un şu anda bir çıkış yakalayacağı, ve bu ligde bu mücadeleyi vermiş bir teknik adama ihtiyacı var her şeyden önce. Şimdi evet biz bizlerin bir talebi oluyor bu tarz teknik adamlarla çalışmak için. Başta da Yücel olmak üzere. Fakat unutmayalım ki onların da bizden talepleri oluyor. Yani evet biz istiyoruz fakat bu profesyonel bir dünya. Yani şimdi evet Bursa Spor Sevdası bizler için, sizler için, taraftar için bambaşka bir şey. Bir de olaya profesyonel yaklaşan Futbolun içindeki figürler açısından farklı şey. Bunun transferi konuşuluyor. Bakın kamuoyu tarafından da bilinmesini istiyorum. Yücel Özel önemli bir mesai geçiriyorum yaklaşık iki gündür. Yani buna dün de dahil olmak üzere. Bunun transferi konuşuluyor. Biliyorsunuz ki yabancı kontenjanımız dolu. Sekiz yabancımız var. Takımın yeterliliği, yetersizliği tartışılıyor. Çok iyi anlıyorum taraftarımızı. Ama bir de şu var. Arkadaşlar Bursa Spor her anlamda Türkiye'nin beşinci büyüğü. Borçta da beşinci büyüğü. Eğer ben her talebe karşılık verecek pozisyonda burada onay verirsem o zaman bu iş çok farklı bir boyuta gider. Yani Türkiye'de çok önemli örnekler var. Adana Demirspor birçok önemli teknik adamla bu işi yapamadı biliyorsunuz. Benim oynadığım dönemde Manisa Mustafa Denizli birlikteliği gerçekleşti. Yani dolayısıyla evet biz önemli kamuoyunu tatmin edecek takımın her zaman iddia ettiğim gibi birisi olarak kalitesi çok yüksek olan bu takıma Teknik ve taktik olarak karşılık verecek bir teknik adamla anlaşmak istiyoruz. Ancak bu teknik adamların da bizden talepleri oluyor. E bu sonuçta bu parayı da ben vermiyorum. Bu kulübün bir yönetimi var ve bir kulüp başkanı var. Benim için burada önemli olan her iki tarafı ortada buluşturabilmek ve anlaştırabilmek. Şunu çok net söyleyebilirim ki bunun sohbetin başına dönersem Bursa Spor takımı Menemen Spor maçına yeni teknik direktörüyle çıkacaktır. Bunu ne söyleyeyim. Çok önemli teknik. Konuşulan, kamuoyunda konuşulan bütün teknik adamlarla ben hariç olmak, benim konuştuklarım da var. Benden önce de zaten konuşulmuş. Birçoğun isteği, talebi alınmış. E, buna göre de bir hareket ediliyor. Ama lütfen şunu unutmayalım ki biz onlardan bize yardım etmesi, yardımcı değil de yani profesyonel olarak e, çalışmak istediğimiz gibi onların da bizden profesyonel talepleri oluyor. Ve bu ülkenin şartlarda da bunlara hemen e, tamam deyip de kulübün anahtarını verecek de durumumuz yok açıkçası. Yani bu sorunun <laughs> devamını getireyim. Ben. Buyurun Serkan Bey. <laughs> Şu anda Yücel Hoca'yla hangi akşam odasının kitabın sizler olduğu söyleniyor. Bugün, bugün yarın netleşemiyor. Prensip anlaşmasına kesinlikle varılmış durumdaydı. Yücel Hoca ile beraber. Dolayısıyla ortada ufak tefek ödeme konularıyla alakalı yani konular oluyor. Hepsini olduğu gibi. Ben bugün yarın ama Yücel Hoca yüce, ama bir başka teknik adam mutlaka tekrar söylüyorum Menemen Spor oyununa Bursa Spor'un başında çıkacaktır. E, yani, var mıydı? Var tabii ki. C de var. B de var, C de var. Buyurun efendim. Hocam İbrahim'in çok kanal dolandı. Önce hikaye olsun. Çok teşekkür ederim. Şimdi camiada bir umutsuzluk artık. Taraftarlar da sesini özellikle sosyal medya, medyadan da bakıyoruz. Yani geliyoruz zaten gidiyoruz diye eski bir yaka Bursa Spor taraftarlarına nasıl bir ümit? Şimdi benim bir tane Twitter hesabım bir de var. Bir de geçen var. Evet. Evet. Geçen yıl takip ediyorum. Geçen yıl altyapısıyla gerçekten ara ara dünyanın ve gündemine gelen bir Bursa Spor. Bu sene sanki altyapıdan faydalanamıyoruz. De... tercihinde de, e, ee... İk... böleyim soruyu. İlk önce ilkine cevap vereyim asla bir umutsuzluk söz konusu bile olamaz. Bunu çok net belirteyim. Fakat e, şunun bilinmesinde fayda var. Arkadaşlar bakın. Sezon başı mühendisliğinde problem olduğunu çok açık ve net söyleyebilirim. Zaten onun için buradayım. Ama bunu cumadan pazara değiştiremem. Yani sezon başında kadro mühendisliğinde bir problem var. Kıyaslama şu oluyor. Yani geçen sene daha çok böyle altyapıdan oyuncularla daha başarılıyken ee, bu sene önemli bir yatırımla yatırımın karşılığında puan sıralamasında aşağıda bir takım var. Aslında yanlış bir piyaslama. Baktığınız zaman Bursa Spor'un mevcut sıkıntılı döneminde döneminde bunu kendine fırsata çeviren bu bizim önemli kaynağımız Vakıfköy'ün pırlanta çocukları maalesef elimizden kaçmış durumda şu anda. O zaman bunu pek avantaj gibi konuşmak çok doğru bir şey değil. Çünkü Bursa Spor'un Transfer hatası kapalı olmasaydı, geçmiş dönemden siz de biliyorsunuz, belki de birçok oyuncu Türkiye'nin vitrine çıkamayacaktı. Aslında bakarsanız doğru planlama senede bir ya da iki altyapı oyuncusunu vitrine vermektir. Doğru plan budur. Senede bir tane oyuncudan kazanabileceğiniz ekonomik kazanç son derece önemlidir. Ve o gelişin yetenekleri Ali Akman gibi, İsmail gibi, Ataberk gibi aklımda kalan, bu yeteneklerden şu anda Bursa Spor maalesef hiçbir şey elde edememiş durumda. Belki de yetiştirme bedelleri dışında. Şimdi. şimdi elimden geldiği kadar gün içerisinde çalışıyorum ama şimdi dolayısıyla Vakıf Köyü şimdi buraya bağlayayım konuyu. Vakıf Köyü düşünmemek, yeni gelecek teknik eğitim Vakıf Köyü ile alakalı ilişkisini sağlıklı hale getirmemek Bursa Spor için zaten intihar olur. Yani vakıf çok önemli bir kaynaktır. Bana sorarsanız çok net söylüyorum bunu Altın Ordu'nun önünde de bir kaynaktır. Çünkü geçmişi daha uzun yıllara dayanır Bursa Spor'un yetiştiriciliğinin. Onun için emin olun vakıf köy konusunda hem çok ciddi çalışmalarımız var ama bunları hayata getirmemiz için ilk önce üst yapıyı sağlıklı hale getirmemiz lazım. Yani Hepsi için projelerimiz var ama ilk etapta ve en başta kesinlikle teknik direktör. Ondan sonrası gelecektir. Buyurun efendim. Hocam, e, bu sporda takım kaptanı biliyorsunuz, biliyoruz ki bizim yaşlarına göre Emre Aydan. Evet efendim. Ancak takım kadrosunda yer alamıyor. E, aynı zamanda Eren Güler de kadroda yer alamayan isimlerden biri ki dün e, onluk takımına da araylandı. Bu isimler neden kadroda bulunamıyor? Ee, Eren için, e, Eren zaten bizim kadromuzda şu anda. Ayrıca milli takım için ayrıca da tebrik ediyoruz onu. Olacak da şimdi Emirhan'la alakalı şöyle bir durum var. Tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Cuma günü göreve başladım ve ondan önce yaşanmış bazı diyaloglar, kopukluklar var yani. Bu çok net belli. Zaten tekrar söylüyorum ben bunları düzeltmek için buradayım. Emirhan'la alakalı tüm tatmin edici durumu Menemen maçından sonra kulüp tarafından yapılacak açıklamayla kamuoyuna duyuruz. Ama şu anda Emirhan'la alakalı şunu net söyleyebilirim ki Menemen oyununda da kadroda olmayacak. Bunu net söyleyebilirim. Hayır yani Emirhan şimdi Emirhan şöyle transfer de söz konusu olabilir çünkü bunlar profesyonel oyuncular, bunlar bizim çocuklarımız ama profesyonel oyuncular. Bunların da bir takım ekonomik beklentileri, belki de ekonomik problemleri var. Şimdi daha hepsini analiz ediyoruz, çalışıyoruz. O yüzden ben hemen oyunundan sonra gerek kadroyla alakalı, genel kadroyla alakalı. Onu da bir parantez içinde belirteyim. 24 kişiyle çalışacak bundan sonra Bursa Spor. E, genel kadroyla alakalı da bir yapılanmayı bilgilendireceğiz yani. Hocam ilk yaptığınız basit toplantısında Merhaba. İlk yaptığımız basit Mustafa ile ilgili bir açıklamamız vardı. Daha sonra en azından e, Mustafa Erze bunun doğru olmadığını ilgili açıklama yaptı. Bu konuyu soracaklar dinlenme konusunun doğru olmadığı ile alakalı bir açıklama yaptı. Ben ya Mustafa'ya karşı karşıya gelecek bir futbol adamı değilim ben. Bir kere her şeyden önce tüm samimiyetimle ona karşı hem bir saygım hem de sevgim var. Ben kendisiyle o gün telefonda da konuştum. Aradı beni. Açıkça ifade ediyorum. Abi dedi dinlenme kelimesi olmadı. Çünkü başka kulüpler de benim çalışmayacağımı zannetti dedi. Ben de dedim ki Mustafa'cığım kusura bakma. Bununla alakalı bir düzeltme yaparız. Eee Diğer konularda da herhangi bir konu herhangi bir konuşma yapmak istemiyorum. Mustafa'ya karşı bir hatam vardır. Mustafa'yı da onu da çok net söyleyeyim. Mustafa'yı Mustafa'dan ayrıldıktan sonra öğleden sonra aramamak da benim hatamdır arkadaşlar. Bunu da çok net söyleyeyim. O yoğunlukta unuttum ama Mustafa ile alakalı başka hiçbir şey söylemeyeceğim. Yani hakikaten benim için de Bursa için de önemli bir değer. Ama benim için insani değeri de çok yüksek. Bunu söyleyebilirim sadece. Ama şunu eklemem lazım. Ben Mustafa Erle Bursa Spor Teknik Direktörlüğü konusunda görüşme yaptım. Yani bunu bunun bilinmesinde fayda var. Buyurun. Söyle. Hocam, şu an sizlere bakacak olursak, Yerdağlı'da Ocak ayında transfer başlıyor ama 8 Ocak'ta da ikinci yıl başlıyor. Yücel ee, Hoca'yla İstanbul'da bir takım görüşler Evet. E, teknik direktör kim olursa olsun, siz sportif direktör olarak, Hoca'yla mutlaka bir ortak transfer çalışması Size göre bu takıma kaç takviye gerekir? Yönetim bu transfer konusunda kaynak anlamında size e, nasıl bir, bir, o bir, zaman, e, bir o zaman o zaman sevgili Serkan üçlü bir e, koalisyon gerekiyor. Yalnız hocayla fikir alışverişim değil yönetimle de fikir alışverişim son derece önemli. Çünkü ortada tekrar söylüyorum yabancı konusunda elimizin kolumuzun bağlı olduğu bir durum var. Yani şimdi Bakın memnuniyetsiz üründen memnuniyetsizlik farklı bir şey. Üründen ayrılmak başka bir şey. Yani memnuniyetsiziz tamam. Zaten belli ortada. Yani hangi oyuncudan mesela belli başlı isimlerin üstünde sürekli dönülüyor. Takip ediyorum ben de dönülüyor. Peki diğerlerinin katkısı ne kadar? Yani bazı isimler konuşuluyor şu anda. İşte bu ayrılsın şu gitsin. Genelde bir iki isim üstünde konuşuluyor. Ofosu konuşuluyor. Misal veriyorum ne bileyim ilk aklıma gelen. Tamam ama bu takımda bir tane yabancı yok, 8 tane yabancı var. Ve takımın aldığı puan ortada. Yani bunu bir kişinin üzerinden, açıkçası bir iki yabancının üzerinden okumak, yorumlamak son derece yanlış. Yerli konusuna da gelince, zaten yapılan önemli hatalardan bir tanesi bu takımın ama altyapı takviyeli, ama profesyonel kadroyla beraber 30-31 kişi antrenman yapması. Yani şimdi bu ne yukarı oynarken kaldırılacak bir şey... Herhangi bir takımda, ne de lig için mücadele ederken kaldırılacak bir şey. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani 11-11 bir taktik çalışması yapsan, Bursa Spor gibi profesyonel bir takımda sen nasıl 6 tane oyuncuyu kale arkasına gönderirsin? Oyuncuya saygısızlık 1, sağlık problemi 2, soğutacaksın 3, teknik direktörün kafası bozulacak 4, bunların psikolojik dönüşleri var 5, yardımcı antrenörler diyalogları var 6, yani dolayısıyla kadronun kesinlikle bu yarış içerisinde 24'e ineceği kesin. Yabancı transferi konusunda hiçbir şey söyleyemiyorum. Sabahtan beri kontratları inceliyorum. Ee, ancak mutlaka takviye olacaktır Bursa Spor Kadrosu'na. Bunu söyleyeyim. Hocam, e, Menemen maçından sonra bir ara var. Bursa Spor e, o maçı olacak ama Bursa nedeni hedefi lig mi? Mesela kupada U19'daki çıkma gibi bir radikal karar Olabilir mi yeni gelen teknik adamı uzun dönem kamp yapması açısından? Ee, şöyle açıkçası bu planlamayı çok teşekkür ediyorum. Bu, bu planlama benim için yalnız o dönem için geçerli değil Cuma günü için bile geçerli. Çünkü ben kulübümüzün bu konudaki profesyonellerine programı Perşembe gününe kadar verdim. Çünkü Cuma günü maçtan önceki son antrenmanın saatine kadar, toplantı saatlerine kadar yeni gelecek teknik direktörün belirlemesi gerektiğini düşünüyorum. O dönem içerisinde bu anlaşmadan sonra teknik direktörle onun talepleri doğrultusunda hareket edebiliriz. Bursa Spor buna karşılık verebilir. Yani eğer ki bunun takıma menfaati söz konusu bunun buysa yani U19 gibi bir radikal karar olmaz da önemli bir rotasyon olabilir. Yani o uç bir durum olabilir. Ama teknik direktörle konuştuktan sonra değerlendirebilir. Yani ben açıkçası daha net imza atılmadan ben Cuma gününü yeni teknik direktöre bıraktım mesela. Bunu söyleyebilirim size.

biraz zor durumdayım yani. Şey, yalnız Taha için değil, bizim önemli genç oyuncularımız için ben Bursa Spor'da göreve başladıktan sonra da göreve başlamadan önce de spor kamuoyunda önemli diyaloglar yaşanıyor. Çünkü bunlar yetenekli oyuncular. Bunlar yapabilir. Bunlar Türk futbolunda yalnız Bursa Spor'da değil. Milli takımlar bazında da uzun süre hizmet edebilecek oyuncular olabilir. ya yani düşüneceğim de çok net şudur. Değerini bulan her oyuncu Satılır. Bunu da söyleyeyim. yani. Ben işte yok şuna tek ama değerini bulan her oyuncu. Yani asla Bursa Spor zarar ederek ya da Bursa Spor'un bir kazancı olmadan bu olmaz. Son iki soru yalanlar. Hocam şöyle bir üzeriniz oldu. Cumartesi günü Eylül 4'te müdürüz gelecek. Kesinlikle. Ücretçiyse 9 gündür geçiriyor ama böyle bir hocayla. 9 gündür değil. Onu düzelteyim. Ben Yücel, yani. Yücel Hoca ile 1 bir saat, biri beş saat olmak üzere bunu ikiye bölerseniz 6 altı saat bir görüşmem oldu. Evet. Böyle bir karizmatik hocayla anlaştığım gibi direkt e, süremezsiniz dediniz. Evet. Aklınızdaki B plan ve C plandaki diğer tek yüzde yüz mı bu söylüyorsunuz? bir teknik direktör Menemen, bir teknik direktör değil, bizim istediğimiz teknik direktörlerden bir tanesi Menemen maçında sahada olacak. Bu Yücel Hoca da olabilir. Bir başka teknik direktör olabilir. Ya bu bir kıyas değildir. Bakın bu da çok son derece önemli. Yani bunu şimdi her şeyden önce Yücel İliz bir kere her şeyden önce çok kıymetli ve değerli bir büyüğü. Her şeyden önce. Birçok teknik adam, Tamer Tuna ismi değil mi? Tamer Tuna gündemde. Yani birçok teknik adamla emin olun ki bu Spor Kulübü görüşüyor. Ancak Arkadaşlar bunun şunun altını özellikle çizmek istiyorum. Evet biz görüşüyoruz, biz istiyoruz ama onların da bizden istedikleri var. Yani şimdi x bir teknik adam ben diyor 8 tane transfer istiyorum. Yapamam. Yapamam. Hocam ben yani hücrenin ikinci alternatifi ne olarak sordum. Onun istedikleri yok mu? Hücren hocanın mı? Hayır. Hücrenin ikinci alternatifi. Hani diyorsunuz ya hücreni anlaşamazsak bile bizim şu an çıkacak hocam Hayır. Hayır. Cumartesi günü çıkacak hocamız var demiyorum. <laughs> Cumartesi günü Menemen maçına Bursa başında bir teknik direktör olacak diyorum. Yeni kontrat yapmış, kamuoyunun beklediği bir teknik direktör olacak. Sadece biz, ben ve yönetim kurulu teknik direktörlerin taleplerine ne kadar karşılık verebiliriz? Evet onlar bizden istiyor ama bizim de yapabileceklerimiz var. Şimdi bir teknik direktörle görüşüyoruz. Diyor ki ben dört tane yabancıyı değiştiririm. Nasıl değiştiriyorsun? Hedeflerim var. E benim de hedefim var. Bir teknik direktörle konuşuyorsun. Ben şu kadar transfer isterim. Diyor. Bir teknik direktörle konuşuyorsun. Ben şöyle bir çalışma ortamı isterim. Diyor. Dolayısıyla bakın e, arkadaşlar, Bursa Spor ya Türkiye liginin beşinci şampiyonundan bahsediyoruz. Evet, Bursa Spor'da çalışacak teknik adamların talep önemlidir ama Bursa Spor'un da açıkçası yapabilecekleri, verebilecekleri o sağlıklı yapının tekrar oluşması için düşüneceği hamleler de bellidir. Yani biz evet işler kötü gidiyor, işler kötü gidiyor diye diğerlere yerlere mantıksızca gidip arabayı toslayacak değiliz. Yani kontrolsüz güç güç değildir. Çok fazla hızlanmaya gerek yok ama menemen oyununda hocamız olacak. Son evet. Hocam şöyle söyleyeyim. Biraz önceki sorusun devamında. Evet. Yeni hocam isimden bağımsız soruyorum. Yarım sezonluk mu? Bir bu tip opsiyonunu nasıl planlıyorsunuz ve ee, sonradan oraya da Şöyle, işte bu teknik adamın gecikmesinin aslında sebeplerinden bir tanesi de bu sevgili Serkan. Çünkü uzun süreli kontrat isteyen teknik adamlar da oluyor. Yani uzun süreli kontratlar isteyip bunları farklı şekilde hukukçu, daha doğrusu temsilcileriyle farklı şekilde kağıda dökmek isteyenler de oluyor ben şunu düşünüyorum. İlk önce Bursa Spor için en önemli durum bu yıl. Bu yıl Bursa Spor'un bu işi görmesi lazım. Sağlıklı bir halde yani tekrar üste doğru tırmanıp o heyecanı yaşaması ha bu kadar kayıptan sonra bu kadar kayıptan sonra ben bu ligi 3-4 yıldır tekrar söylüyorum. yorumluyorum, gözlemliyorum, içindeyim birçok dostum var daha hiçbir şey bitmiş değil. Bu takım bu işi yapabilir. Ama ilk hedefteki ilk etapta hedefim bu 6 aylık dönemi en sağlıklı hale getirebilmek. Ondan sonrası yok. Futbolda zaten şöyle bir şey var. Hangi teknik adamla 5 sene anlaşsan, 4 maç kaybetsen bırakacak zaten. Hocam devamlı ben bunu Yani haftada var. yine sonunda herkes şunu önünde 8 puanlı ve puanlı rağmen hala adayı budur. Önümüzde de 7 puanlık bir Bursa Spor çok net söylüyorum taraftarımız rahat olsun, Bursa Spor'u sevenler rahat olsun. Bursa Spor bu yarışın içinde olacaktır. Bu kadar net söylüyorum. Gerek yapacağımız teknik adam hamlesiyle, gerekli yapacağımız takviyelerle bu yarışın içinde olacaktır. Bu kadar net söylüyorum. Buyurun efendim. Teşekkür ederim. De, özür dilerim, soruyu anlamadınız. Artık kredi sonra kulüp yöneticilerinin buraya gelmeyip birçok insan farklı standı görevlere devam edileceği haber. Evet. Birçok birçok e, kulübün e, idari işleri kulüp tesislerinden değil genelde statlarda ya da e, farklı ofislerde diyeyim yani aklıma bir yer gelmedi. Yürütülüyor. Benden önce Bursa Spor Yönetimi'nin zaten böyle bir planı varmış. Benim Bursa Spor'a gelirken Sayın Başkan ve Yönetim Kurulu'ndan hiçbir şey konuşmadan ilk tercihim futbol takımının yanında yönetici, sivil tesisin girişleri çıkışlarıyla alakalı bir kontrolsüzlük istemiyorum dedim. Bu konuda da Kendilerine sonsuz teşekkür ediyorum. Şu anda futbol takımını kısmen izole etmiş durumdayız. Bu uygulamada benden daha önce yönetim kurulu tarafından düşünülmüş uygulaması planlanmış. Herhalde zamana da bu zamana gelmiş bir durum ya. Çok son derecede önemli destekliyorum. Benim tek talebim şuydu: Ben futbol takımını izole etmek istiyorum demiştim. Sağolsunlar çok teşekkür ediyorum katkı sağladıkları. Teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Спасибо. <laughs>